Berat şöyle bir video çeksin.
Neyi çekeyim abi?
Video çek.
Nereden çekeyim?
Çekiyoruz abi. Şöyle yakınlaştır.
Ala müttekin ala
Çok önemli, basit
Benim hakkım hepinize helal olsun. Dünya ahiret arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Özellikle
Arkadaşlar helal etmiyor var mı arkadaşlar?
Hakkını etmeyi anını gösterin bak.
Benim de hakkım herkese helal.
Helal ettiniz mi? <laughs> Helal olsun. Temel Baba.
Helal olsun o kadar. Allah cümlemizden razı olsun.
Şöyle arkadaşlar.
Allah iki canımız mamur olsun.
Amin amin hocam.
Allah bekarlara hayırlı bir karı nasip etsin.
Amin.
Evlilere ikiz çocuk nasip etsin.
Arkadaşlar
Peki şurada dursun demiş. Evlilere
Facebook adresini versin ki yani kimse gitmesin.
Ama aramızda en az dur, aramızda en güzel bir iş yapan, en güzel bir iş yapan bir arkadaşımız var burada. Benim tabirimle tabii çok özür diliyorum. Ha bu ibnedir abi, çok güzel bir şey yaptı.
Ne yaptı?
Herkesi sırayla sırayla sınıfın krokisini çizdi. Herkesi sırasında kaydetti. Ne kadar güzel bir şey.